Padişah Hızır'ı görmek istiyordu. Bir gün bunun için tellallar çağırttı. Kim bana Hızır'ı gösterirse onu armağanlara boğacağım dedi. Birçok oğlu olan fakir bir adam bu işe talip oldu. Karısına dedi ki, hanım, ben padişah Hızır'ı bulacağımı söyleyip ondan 40 gün müsaade alacağım. 40 gün için padişahtan size ömrünüz boyunca yetecek yiyecek, içecek ve para alırım. 40 günün sonunda Hızır'ı bulamayacağım için benim kelle gider ama siz rahat olursunuz. Adamın karısı kanaatkardı. Efendi, biz nasıl olsa alıştık böyle kıt kanaat geçinmeye. Bundan sonra idare ederiz, vazgeç bu tehlikeli işten dedi. Ama adam kafaya koymuştu. Padişaha gidip Hızır'ı bulacağını söyledi. Bunun için 40 gün izin istedi. Hızır'ı bulmak için koşuşturacağı 40 gün zarfında ailesinin geçim için sarayın ambarından tonlarca yiyecek, içecek, nakit para aldı. Evine teslim edip 40 gün ortalıktan kayboldu. 40 günün sonunda padişahın huzuruna çıkıp her şeyi itiraf etti. Benim aslında Hızır falan bulacağım yoktu. Ailece sıkıntı çekiyorduk. Hızır'ı bulacağım diye sizden dünyalık almak istedim dedi. Padişah buna çok kızdı. Padişah kandırmanın cezasını hayatınla ödeyeceğini hiç düşünmedin mi diye bağırdı. Adam da her şeyi göze aldığını söyledi. Bunun üzerine padişah yanında bulunan 3 veziriyle görüş alışverişinde bulundu. Birinci vezire sordu. Padişahı kandıran bu adama ne ceza verelim? Efendim, bu adamın boğazını keselim, etini parçalayıp çengellere asalım. Bu sırada peyda olan nurani aksakallı bir ihtiyar vezirin sözlerinin üzerine şöyle dedi. Küllü şeyin yercü ile aslıhı. Padişah ikinci vezirine sordu. Bu adama ne ceza verelim? Hükümdarım, bu adamın derisini yüzüp içine saman dolduralım. Biraz önce ansızın ortaya çıkan ihtiyar yine küllü şeyin yercü ile aslıhı dedi. Padişah üçüncü vezire sordu. Ey vezirim, sen ne dersin? Beni kandıran bu adama ne ceza verelim? Padişahım, bana göre bu adamı affedin. Size yakışan, sizden beklenen odur. Bu adam önemli bir suç işledi ama sanıldığı kadar da kötü biri değil. Çoluk çocuğunun rahatı için kendini feda edebilecek kadar da iyi yürek. Nurani ihtiyar yine söze karıştı. Küllü şeyin yercüğü ile aslıhı. Herkes aslına çeker. Bu defa padişah o yaşlı zata yöneldi. Sen kimsin? İkide bir tekrarladığın o laf ne demektir? İhtiyar cevap verdi. Senin birinci vezirinin babası kasaptı. Bunun için kesmekten, etini çengellere asmaktan bahsetti. Yani aslını gösterdi. İkinci vezirin babası yorgancıydı. Yorgan, yastık, yatak üzerine yün pamuk doldururdu. O da babasına çekti. Üçüncü vezirin ise babası da vezirdi. O da soyuna çekti, büyüklüğünü gösterdi. Benim söylediğim söz herkes aslına çeker demektir. Vezir istersen üçüncü veziri göstererek işte vezir. Hızır istersen kendini göstererek işte Hızır. Bu adamı mahcup etmemek için sana göründüm dedi ve kayboldu.